Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bir tane bir posta çektik. Güzel bir posta. Gel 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 gel. Dur şimdi kümesin kapısını açmam lazım. Yem atma fazla.
Kelebek yok.
Kelebekler falan fark etmez. Gel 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 gel. Atma yem. Gel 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 gel. Nereye kalkacak ya? Nereye kalkacak? Gel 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 gel. Hadi. Kümes mes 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 mes. Gel gel gel. Gel kızım gel gel. Oğlum bir çay içecektik. Sen geldin, gel bakayım.
Bakıyor oradan da haberi yok. Gel. Yok.
Bak benim erkekler nasıl yapıyor. Bak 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 maşallah. <clears throat> Hadi gel. Gel gel gel. Baksana benim postaya şey yapacak ya. Heh. At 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 at. At. Fazla doyurma ama.
Bir aşağı atla, sana zaten nefes aldırmayacağım, merak etme. Ha, aferin lan. Diğer ha, buraya doğru. Gel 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 gel.
Benimkiler biliyorsun. Severler yabancı kuşla oynamayı.
Gel.
Suradı muradı kıpkırmızı.
Gözler şey.
Ne oluyor yani şimdi? Bu da filo oluyor değil mi şimdi? Martının korkusuna. Posta mı?
Büyük.
Orijinal bir posta değil yalnız. Gel. Gel kızım gel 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 gel. Hadi kümes mes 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 mes. Kümes mes mes. Dişi mi lan bu kuş bir de?
Dişi.
Böyle bir dişi mi var lan? Gel. Mes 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 mes.
Niye abi, dişi değil mi?
Neyden anlıyorsun? Üste atma.
Yok yok.
Üste atma. Gel. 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 Neyse bunlara ses yapmayalım ya. Gülesim geliyor, gülemiyorum. <laughs> Allah'ım altım edeceğim, yemin ediyorum öyle bir komik ki. Ya bile bela.
Hadi kaldır onu bu tarafa doğru.
Hadi git kaplan. Git oğlum git. Son uçuşun burada. Birazdan gideceksin. Ben burada çömdüm kaldım. Biriniz bir cigara verin bana. Cigara verin. Cigaram cebimde, kalkamıyorum. <laughs> Kalkamıyorum.
Hadi oğlum. Hadi güzelim.
Şunu bir yakalayıp ondan sonra iç ya.
Ya yok canım istedi ya. <laughs> Çayım soğuyor.
Yakayım mı?
Yak yak. Ha, baba.
Gel.
Bizim postadan korktu ya. Hı. Martı mı saldırıyor? Nasıl ürküyor bak. Gel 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 gel.
Yo, martılar alçak uçuş yapıyor ya.
Gel.
Sorti yapıyor hayvanlar. Gel gel gel. Niye çıkıyorsunuz oğlum yukarı? Gelin diyorum, siz yukarıya çıkıyorsunuz ya. Gel gel gel. Gel oğlum bak 10 numara 5 yıldız kümes. Yuvalık desen yuvalık var.
Yalnız yakaladığım miski güzelmiş.
Hangi miski lan?
Aşağıdaki.
Sen onlara mı baktın?
Ben döneye bakmaya gittim de. Güzel bir miski yakalamış yani.
Oo.
Mardin mi yoksa?
Biz bir şey yakalarsak var var çift markalı.
Markası falan da var. Elime almadım.
He?
Elime almadım.
Oyun var mı onda dayı?
Çatır çatır.
Allah Allah.
İyi paraya satarız. Bundan sonra satıyoruz. Videoda da belirttiğimiz gibi. Yakaladığımızı satıyoruz. Nasılsa bizim kuşlar çıkmıyor.
Harbiden.
Arıyoruz, soruyoruz. Abi şu yandan gitti, bu yandan gitti. Ama kuş piyasada yok.
Yan yaptı, çamura battı.
Hep yana yatıyor, çamura batıyor. Gelen geliyor da işte bazen gece projektör yakıyorlar kuşlara arkadaşlar. Ne yazık ki bunlarla da karşılaşıyoruz. Daha da oğlum sen de geleceksen gel ya. Gelmeyeceksen
Adamların kafası full şeytanlar çalışıyor. Sen gece projektör yaktın nereden aklına geliyor?
Çıkar tüfeği.
tüfekle... Ha, manyak mı oğlum biz? Hayvan katili miyiz? Ne biçim konuşuyorsun sen? Oğlum biz hayvan severleriz. Biz kuş bakıyoruz sonuçta. Sen evde kedi besliyorsun. İki tane dinozor gibi.
Kedi mi? Onun adı kedi. Edi.
Gel, gel, gel. Yes, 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 yes.
Gel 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 gel. Ah.
Ah, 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 ah. <laughs> Ulan ne güldük ya. Başımıza bir şey gelecek ha, yemin ederim. Bu arada arkadaşlar biz de kuş kaçırdık ha bir yandan. Hem kendi kuşumuzu bekliyoruz hem gelene de merhaba diyoruz yani.
Kaçanın tırnağı yetmez. Bakayım. Yetmez.
Kaçanın boku etmez, o ayrı bir şey.
Gittim içince geldim karga geliyor kanka.
He? Niye hiç iyi kuş gelmiyor bize? Hep böyle.
Mesela biz ne zamandır kelebek yakalamıyoruz?
Biz bayağıdır kelebek yakalamıyoruz ya. Yakaladıklarımızı göstermiyoruz.
Gel gel gel. Kepçe vurayım mı bunun kafasına?
Emanet gibi duruyor zaten orada, baksana.
O aslında iner de nazlanıyor.
Naz yapıyor değil mi?
Kuş gelecek
Dişi diyor ne? Fiziğe baksana abi, erkek gibi.
Hangisi? Dişi değil o be.
dişi.
Erkeğe benziyor ya. Baksana kalınlığına.
Dişi o kuş.
Oğlum nasıl bir dişi? Valla beni...
Nasıl bir kuş?
Sen nasıl bir kuş? Senin sahip nasıl bir sahip?
Köpek gibi yavru var güzel.
Bizim kuşu görsek bunu da kaldırırız onunla beraber.
Kepçelik yerde de değil ha.
He?
Kepçelik yerde de değil.
Kepçeyi evet. Uzun zamandır filo kuşu yakalamıyorduk. Bari bir siftah yapalım.
Gel.
Gel kızım gel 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 gel.
Gel şu tarafa biraz.
Gelecek.
Oğlum bizim yavru çıkmadı ya.
Bak kendi kendine yakında bir yerden çıkarsa çıkar. Çok uzak.
Oo çok uzağa gitti kuş. Kuşumuz kaçtı.
Gel. Bu kuş %100 dişi. Gel.
Bak buraya kovalanıyor.
Gel.
Çok güzel. Hadi oğlum yaparsın. Hadi aşkım.
Bu sazlı.
Patlat ona. Gel. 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 Hadi kümes mes mes mes. Lan oğlum hadi bizim götümüz dondu bari gir içeri sıcak yuvayı gör. Şeyin yavrusu burada mı? Onu da uçurduk ha.
Ne?
Süslünün yavrusu.
Ben burada bak.
Gel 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 gel. Gel gel kızım gel gel.
Şuraya bak.
Bizimkiler yumurtladı, yatırmadım biliyor musun? Sen daha yavru almayacağım dedin, yatırmadım.
Yok yeter boş ver.
Attım yumurtaları.
Bizdekiler zaten takım oldu ya. Daha artık gereği yok. Bak pustu oraya ya. Vallahi billahi pustu ya.
Kaplan onu çıktı alır.
Kaplan hadi oğlum yerleştir.
Gel kaplan gitti.
Kaplan çıkartma.
Evet oğlum. Evet oğlum.
Kaplan peşindeyiz.
Yaparsın oğlum.
Baksana.
Ha gayret. Hadi güzelim. Evet. Evet. Bir daha. Yem atma, hiçbir şey yapma.
Ne vereceksin lan?
Ben ağzı açık yaklaşacağız işte.
İncek ince. Erkek bir daha öt ona. Ya seni Allah cezanı vermesin. Gitsene <laughs> oğlum ya. Yanımıza yem at. Heh. Yanımıza at diyorum, sen gidiyorsun nereye atıyorsun ya?
Ben bak bu şeye giderse arkasından lazım.
Arkasını döndürdün işte hayvanı. Gel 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 gel. Gel kızım.
Ulan yüzünden nail göründük, arkanı dönüyorum bize.
İnanın sadece şu an soğuk diye bu kuşu yakalayayım. <laughs> Böyle üstüne atlamıyorum. Hava soğuk olduğu için bir yandan size çekimi almak için yani. Yoksa ben bu kuş için kafasının üstüne kepçeyi 50 kere geçirmiştim. Ama benimkinler korkuyor. Bir de yerde yavru var. Gel. Değmez yani.
Vur onu.
O ötmez o.
Bak yem gitti oraya iki tane buğday kardeş.
Bak bak yavruya bak nereye tırmandı, gördün mü? Heh.
Çakallar onlar.
Ya yiyorlar.
Ay ay ay.
Yeniler kendini belli ediyor.
Yeniler hemen bak görüyor musun? Tele nasıl yapışmış bak. Blue tiplere benziyor ha.
Ay biri sıçtı.
Sıçtı mı?
Yok şey sıçtı, posta sıçtı.
Oğlum inşallah bokunda bir şey yoktur.
Alayım onu.
Dayı o ne, Mardin mi kelebek mi ne o öyle ya?
Valla biz de çözemedik.
Tip bak nerede?
Ne nasıl tip ya o?
İşte.
Nerede dur sana göstereyim.
Şunu demiyor mu?
He he.
İyi.
Nasıl tip ya öyle?
Tamam bak şimdi onun ben sana kardeşlerini göstereyim.
Aa işte kardeşi burada.
Vallahi çakmaklıya benziyor ama.
Nerede?
<laughs>
Gel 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 gel.
Bunun ana Mardin herhalde. <laughs>
Alayım onu.
Onun bir kuş kardeşleri nerede lan?
Ha gidecek oğlum ya.
Yok yok zorlama zorlama atlayacak.
Alamazsın. Bırak kümese girecek kendi kendine hayvan.
Aynen zorlama.
Anladın mı? Kümezin ağzına at.
O hangi tiplerden gelmiyor öyle o?
Annesi onun gibi mavi.
Aynen.
Babası beyaz. Mavi kafa.
Amına koyayım bir şey inandıramazsın bunun tip olduğunu <laughs> görünüşe baksana bir.
İşte ben de gördüğümde inanamadım aslında.
Gel.
Mardin'e benziyor ama.
Van Mardin'i zannettim.
Mardin'e benziyor.
O yabani gibi bile veriyor ya. Böyle masmavi.
Yere at, yere yem at.
Bir şeye ürktüler abi.
Bunlar şey yapıyor. Korkuyorlar bir şeyden. Gel.
Böyle bir şey dönüyor o yüzden.
Gel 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 gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gel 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 gel.
Onun burada iki tane üç tane kardeşi var. Hatta bak biri de içeriden çıktı, yuva kardeşi de orada.
Ha, bak şimdi.
Nerede sana diyeyim?
Şimdi tamam artık.
Kapıya yakın gidiyor, gördün mü?
Gel gel gel.
Onunla beraber getirdim yani. Ayağında pembe boncukla mavi boncuk olan bir çift var. Gördün mü? Kapının ağzında şu anda. İçeri girdi.
Dur bakayım.
O onun önceki kardeş.
Ha gördüm. Allah Allah.
Paçasız o mesela bak. Onda da paça var.
Bak bak. Dişi dediğin kuş gördün mü?
Ha, erkek
Ben oğlum sana <laughs> bir şey...
Ben de dedim fiziğe erkek
He, ses
Ama
gibi hayvan.
yap.
dişiye benziyor abi.
Bak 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 bak.
Yok yok ya.
Boyuna baksana ipince.
Bir de buranın adamı gibi ötmeye başladı amcama bak.
Tamam o ötmeye başladıysa olay tamam.
Ya orada bir tane kustum, iki tane kustum.
Bak ya nereye gidiyorlar ya.
O kapının ağzındaki hendekte duran var ya beyaz. Şu anda.
Bir yerdekini mi diyorsun?
He, kapının ağzında.
He. Tamam.
O onun kardeşi, yuva kardeş.
Allah Allah.
Gel gel gel.
Yeni
Allah hareket.
Bak martıdan korktu kalktı bak, gördün mü?
getirdim ben onları. Martı'dan.
Neyse hadi git işine ya. Yere git. Bah!
Geziniyor be ya. Gene gelir.
Geziyor ya, gidiyor arkadaşlar. Neyse videoyu burada sonlandırıyorum. Hiç uğraşamıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.